Yeniden merhaba. Bugün konuşmak istediğim rahatsızlık, yaşayan kişinin konforunu olumsuz yönde etkileyen, çekenin bileceği diyebileceğimiz türden bir hastalık, fibromiyalji. Fibromiyalji, vücutta 18 hassas noktası olan hassasiyet, ağrı, uyku bozuklukları, aşırı yorgunluk, enerji kaybı gibi belirtilerle kendini gösteren kas ve iskelet hastalığıdır. Boyun, omuz, kürek kemiği arası, sırtın alt kısmı, siyatik siniri, diz, dirsek ve göğüste görülür. Bu bölgelerin birinde bile geçmeyen ağrılar varsa bu fibromiyaljidir. Kadınlarda daha fazla görülür. Bilimsel araştırmalar 7 kadına karşılık bir erkekte görüldüğünü tespit etmiştir. Bağışıklık sisteminin aşırı çalışması, örneğin gripten sonra bağışıklık sistemi aslında artık orada olmayan bir virüsle savaşmaya devam edebilir. Uyku bozuklukları fibromiyaljiyi tetikleyen en önemli nedenlerden biridir. O yüzden kesintisiz uykuya önem vermeliyiz. Rahatlatıcı çaylar, ılık bir duş, sakinleştirici müzikler, yoga nidra gibi çalışmalarla uykuyu düzenlemek, gerekirse de bir psikiyatriste gidip destek almak önemlidir. Bu sendrom aynı anda vücudun birçok yerinde bir ağrı dizisi de oluşturabilir. Gelelim hangi duyguların fibromiyaljiyi açığa çıkardığını. Mükemmelliyetçilik, kendinden aşırı beklenti içinde olmak, hiç peşini bırakmayan acılar, özellikle duygusal acılar temel üç sebeptir. Seni takip eden duygusal acı, çok küçükken yaşadığın ve derin bir suçluluk hissedip çok derinlere gömüp unuttuğun veya unuttuğunu zannettiğin bir olay olma ihtimali de çok yüksektir. Deniz hep pisliğini sahile atar. Bilinçaltı da deniz gibidir. Görmezden gelirsin, unuttuğunu zannedersin ama geri planda o hep kirini boşaltmak ister. Sen duymamaya devam ettikçe ağrı olarak, katılık olarak sana kurtar beni, kurtar beni diye seslenir. Çevre baskısı ile kendini değersiz ve yetersiz hissediyor olabilirsin. Ama aslında derinlerde bir yerde asıl sen kendini bastırıyorsundur. Beni sevmezler korkusu ile değişim arzunu durduruyorsundur. Özellikle şefkat arayışı, bunu dışarıdan beklemek, mükemmelliyetçiliğin nedeniyle verileni alamamak ki onlar kendi bakış açıları ile bunu veriyorlardır ama senin kriterlerine uymadığı için yok sayıyor ya da beğenmiyorsundur. Bu da büyük bir öfke yaratır. Aşırı sorumluluk almak, yargılarınla oluşturduğun kurallar ve gerekliliklerden çıkamamak ve zevk almadığın bir hayat sürmek fibromiyaljinin olmazsa olmazlarıdır. Bu duygu üçlüsüyle katılaşan beden, genelde tekrar eden monoton hareketler yaptığında ağrı olarak ortaya çıkar. Bedenin rahat edecek bir pozisyonda oturmanı veya uzanmanı istiyorum.
Tüm dikkatini ağrıyan yerine odakla ve az sonra yapacağımız olumlamaları nefes eşliğinde oraya gönderdiğini hisset veya hayal et. Gözlerini yavaşça kapamanı istiyorum. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve burnundan ver. Nefes al, ver. Tekrar nefes al, ver. Başlıyoruz. Nefes alıp vermeye devam et. Kendimle ilgilenmeyi kabul ediyorum. İhtiyacım olan, başkalarından beklediğim şefkati kendime göstermeyi kabul ediyorum. Nefes al, nefes ver. Tüm kapılarımı açtım ve şifayı sevgi ve şefkatle bedenime dolduruyorum. Erken büyümenin sorumluluğunu ve yükünü almış içimdeki çocuğa sarılıyorum. Eğer istersen bedenini sıkı sıkı sarabilirsin. İçimdeki vaktinden önce büyüyen çocuğun hayatın keyfini çıkarması için izin veriyorum. Nefes alıp vermeye devam et. Artık her şeyin en iyisini, en süperini yapmama gerek yok. Bunu biliyor ve kabul ediyorum. Sadece kendim oluyorum. Mutlu olmaya ve neşe içinde yaşamaya hakkım var. Yaratıcılığımı keyifle, eğlenerek, sanat, spor veya bana huzur veren aktivitelerle ifade etmeye başlıyorum. Ruhumun zenginlikleri benimle. Onları görüyor ve ifade ediyorum. Böylece büyük bir iç huzura kavuşuyor, gevşiyor, rahatlıyor ve ağrılarıma son veriyorum. Öyle olsun, öyle de oldu.